Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in Milli Ekonomi Modeli'nin yaşanılır, uygulanılır şekli olan sosyal devlet projelerinde tarımla ilgili, toprakla ilgili çok güzel bölümler var. Ben bunu şimdi izleyicilerimize Rusya'nın anladığı, uygulamaya başladığı ve diğer alanlarda da para politikasında yaptığı değişikliklerle, ekonomik alanda yaptığı değişikliklerle, sosyal hayatında yaptığı değişikliklerle ne kadar mesafe aldığını görüyoruz.
Evet, onu paylaşalım. Evet.
Bunları da beraber biraz sonra okuyacağız. Ben ama yine izleyicilerimizin anlaması için söylüyorum. Aslında tarım politikası, toprak politikasının bu şekilde kullanılması çok yeni bir hadise değil. Bakın bizi izleyen köylü kardeşlerimize sesleniyorum. Zamanında Cumhuriyet kurulduğu zaman Mustafa Kemal Atatürk'e verdikleri sonsuz destekte şunu gördüler halkımız. Atatürk köylü milletin efendisidir dedi ve ne yaptı? Boş, kullanıma uygun ama işte bir şekilde bir vakfın malı haline getirilmiş. O büyük arazileri çiftçisine verdi ve onlardan aynı Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in söylediği gibi onlardan orayı değerlendirmelerini, ekip biçmelerini istedi. Ben bununla ilgili birkaç örnek size sunmak istiyorum. Çünkü bugün Atatürk'ü sevdiğini söyleyen ve sevdiğine inandığım insanlar dahi hani onun projelerinin yakınından geçmeyecek insanlarla olmakta sadece böyle işte bir taraf olmakta ısrar ediyorlar. Halbuki gerçek Atatürkçü, bakıyorsunuz yine Profesör Doktor Haydar Baş Bey tarım politikasında bunu çok güzel bir şekilde göreceğiz şimdi. Atatürk ne yaptığıyla başlamak istiyorum ben. Sonra da Milli Ekonomi Modeli ve Sosyal Devlet Projesi'ndeki şeylere geçeriz. Bakın 1925 yılında çıkartılan bütçe yasasının 25. maddesine göre toprağa muhtaç ziraat erbabına yani köylüye elde olan milli arazi bedeli 10 yılda taksitle alınmak üzere her haneye verilecek arazi miktarı ellerindeki toprakta yani bedeli 10 yılda alınacak şekilde veriliyor ve buna da bir ölçü getiriliyor. O toprak sahibinin elindeki arazi kendisininkiler de dahil olmak üzere 200 dönümü geçmeyecek. Ne yapılıyor böylece? Köylünün köyünde, bağında, bahçesinde kalması sağlanıyor ve üretime katkıda bulunması sağlanıyor. Biz ne yaptık peki bu iktidarımızla? Avrupa Birliği ham hayaliyle birlikte 14 sene önce bir söz verdik biz Avrupa Birliği ülkelerine. Bunu da o günün devlet bakanı televizyonda canlı yayında açıkladı. Köylümüzün gözünün içine bakarak, çiftçimizin gözünün içine bakarak dedi ki biz köylü nüfusu azaltacağız dedi.
Ama maalesef köylümüz gitti yine kendisini yok edecek olanlarla birlikte olmayı dönüştürüldü.
Bu anlamda köyler mahallelere dönüştürüldü.
Beldelerin çoğu ortadan kaldırıldı. Cumhuriyetin kurulmasından az bir zaman sonra Atatürk ne yapıyor? Arazilerin şeyini yaptırıyor. Ne kadarı tarıma elverişlidir, ne kadarı boş durmaktadır, ne kadarı kimin elindedir ve o zaman bir gerçek ortaya çıkıyor ki bunların çoğu vakıflara verilmiş büyük büyük araziler. Ve çıkartılan kanunla birlikte bakın 36 köyü kapsayan Mahmud Sani Vakfı'na ait 1 milyon 270 bin dönüm arazi yine 34 bin parsele ayrılıyor, halkın iskanına veriliyor. Ayrıca yine 900 bin dönüm arazi de topraksız köylülere dağıtılıyor. Yani çok ilginç, yani burada öyle şeyler var ki Güneydoğu'da yapılan var mesela. Güneydoğu'da 1934 yılında kabul edilen tapu kanunu ile sahipsiz toprakları kullanılır hale getirenlere bu arazilerin tapularının parasız olarak verilmesine karar veriliyor. Diyelim ki kullanılmayan, dağlık taşlık ya da işte ekilip dikilmemiş araziler var. Eğer halk onu ayıklamış, kullanılır bir hale getirmiş, oraya emek vermişse ve kullanılmayan arazi ise bunlar, onlara parasız olarak veriliyor. Kamuya ayrılmamış devlet arazisinde ise devlet arazisi olduğu sabit ama kamuya ayrılmamış devlet arazisinde bağ ve bahçe oranlara ise bu arazinin tapusunun vergi değerinin belirli bir oranı karşılığında verilmesi sağlanıyor. Yani o kadar güzel faaliyetler ki bakın oradaki ağalar batıya sürgün ediliyor ve halkın oradaki işte maraba denilen insanların güçlenmesi, kendi ayakları üzerinde durabilmeleri ve topluma katkıda bulunmaları, devlete katkıda bulunmaları, gelire katkıda bulunmaları sağlanıyor. İşte gönül almak böyle bir şeydir. Buradaki insanları kalkındırmak böyle bir şeydir. İnsanı toprağında karnını doyurmak böyle bir şeydir.